Solar Smash başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, hatırlıyorsanız böyle bir oyunumuz vardı.
Ama oyunumuz donuyor.
Şu an dondu. Niye dondu?
Evet.
Şu an geldi bence canlar. Şu an geldi, güzel. Dünyaya yakınlaşıp uzaklaşabiliyoruz. Bak böyle bir dünyamız vardı, hatırlıyor musun? Oyunumuz başta biraz dondu, korktuk ama canlar şu an kendine geldi diye düşünüyorum.
Evet. Tamam, evet.
Şu an bu dünyanın farklı gizemli gezegenleri varmış. Gizemli gezegenleri göstereceğiz canlar. Bulamadığımız birkaç gezegen daha var ama oyunu bilmeyen canlar için oyunu şöyle göstereceğim. Şu an dünyada 7 milyar 791 milyon insan yaşıyor. Ya bir simülasyon oyunu olduğu için mesela dünyaya füze gönderebiliyorsun.
Evet.
Farklı farklı gök taşları gönderebiliyorsun. Mesela bak nereye gönderelim? Nerede Çin? Çin nerede Çin?
<laughs> Taktık biz yine.
Çin nerede? Çin şimdi Türkiye'yi bulalım. Bu Türkiye'den.
Evet. Bak.
Türkiye burada. Çin şurası sayılır mı?
Sağ sağ. Evet.
Burası Çin sanırım. Bak Çin'e bir tane göktaşı oldu ki düşüyor canlar. Bunun simülasyonu ne yapar diye. Gördüğün gibi göktaşı düştükten sonra Çin'de tam 772 milyon insanı öldürdü. Peki Çin'e böyle farklı farklı, hatta bu sefer de Rusya'ya düşsün. Bak Çin'de 1 milyar 597 milyon. Rusya'da sanırım şurası oluyor değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Rusya evet yukarısı.
Farz et ki Rusya'ya ay çarptı. Ay geçerken dedi ki Rusya'ya uğrayayım.
Aycan.
Bakalım neler var neler yok. Soğuk mu?
Ayım evet.
Sıcak, güneşe yakın ya, ısınmış. Rusya'da biraz soğuyum dedi.
Aynen. Rusya gerçekten şu an alev alev yanıyor.
Ve canlar dünyada 3 milyar 144 milyon insan öldü. Ya oyun böyle. Farz et ki bir kara delik dünyaya geldi. Bir kara delik açıldı.
Eyvahlar olsun.
Bu Afrika'nın oralarda bak, gördün mü? Şu an 4 milyar, 4,5 milyar, 5 milyar, 5,5 milyar insanı aldı götürdü. Oyunun mantığı bu. Mesela burası neresi?
Orası Avustralya galiba.
Avustralya mı? Avustralya'ya yıldırım çarptı. Düşün. Bu yıldırım değil canlar.
Oo.
Böyle yıldırım çarptığı zaman böyle olmuyor bence.
Bu sadece Avustralya'ya değil bütün dünyayı etkiledi şu an.
Bence de şu an dünyada 6 milyar 877 milyon insan öldü.
Bir dakika, bu nerede yaşıyor?
914 milyon nerede yaşıyor?
Bir gönderir misin?
Onu bulmamız lazım.
Şurada bak her yer gitti.
Amerika. Her yer gitti.
Amerika hala <laughs> ayakta.
Amerika'ya hiçbir şey olmadı. Ama Amerika'ya ne olacak?
Hala ayakta. Bu nedir ya? En kötüsünü Amerika'ya atalım lütfen.
Amerika'ya ne yapacak biliyor musun? UFO'lar gelecek bak.
Ya lütfen ya.
UFO'lar da Amerika'ya geldi canlar.
Tutup da Brezilya'ya falan atman hiçbir işe yaramaz yani.
Bak gördün mü? UFO'lar geldi. Buraya da Amerika'ya geldi canlar. Şuraya da gönderelim. Hop. UFO'lar geldi. 769 milyon insan kaldı mesela şu an.
UFO'lar azıcık şey yaptı ya. Git.
Şöyle yaklaşalım bak görelim.
Bence buraya var ya şeyi vereceksin.
UFO'ları gönderiyorum.
Hayır, UFO'lar değil, elektriği vereceksin.
Ya şu an bilmiyorum, UFO'lar da Amerika'ya saldırıyor. Elektriği de vereceğim. UFO'lar da buraya gelip şey atıyorlar bak. Özel güçlerini atıyorlar. Mesela şöyle füze atmak istiyorum buraya. Ya da özel güçlü silahlar gönderiyoruz Amerika'da.
Kanada'nın bir kısmı hala ayakta ama. Hala yaşıyor.
Valla bilmiyorum, bu Amerika'ya kolay kolay bir şey olmuyor canlar. Her yere farklı farklı şeyler gönder. Ay bu ne?
Baya böyle büyük şeyler falan gidiyor.
Ne bu, ne yapıyor ha? Çiz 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 üstünü çiz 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 çiz.
Şu an 145 milyon 77 milyon insan yaşıyor. Onlar da şurada A0. Şu an hepsi gitti. Şu an dünyada mesela hiç insan yaşamıyor canlar.
Ya.
Zaten böyle olduğu zaman da bir insan yaşamasının ihtimali yok.
Yaşayamaz zaten. Biz buna ne diyoruz? Kıyamet diyoruz.
Resetliyorum. Mesela resetledikten sonra şöyle şeyler de var.
<laughs>
Rusya nerede Rusya?
Rusya yukarıda.
Rusya şurası değil mi Rusya? Mesela Rusya düşün ki böyle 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 şeyler atabiliyorsun.
Yukarı kısımda. Ben daha...
Veya ışın atabiliyorsun.
Oh.
Veya aynı şekilde topları atabiliyorsun. Böyle ışın topları veya dondurabiliyorsun. Bak çok ısındı burası. Soğutayım.
Peki Rusya bu kadar şeye kayıtsız kalır mı?
Yapacak bir şey yok. Kalacak mecbur. Aa 350 milyon. Çok da bir insan gitmedi.
Çünkü o tarafta buzullar var. İnsan yaşamıyor ki.
Bence de bu deldi mi komple?
Bayağı gitti yani.
Canlar bu bayağı güçlü bir şeymiş.
Öbür taraftan çıktı mı?
Mesela şuradan çıkmıştır bence.
Yok Aa çıkmış.
Çıkmış. Baksana. Şu an Çin nerede Çin?
Çin'i zaten yavaştan...
Çin'den bir tane gönderdik canlar, karşı taraftan çıktı. Çin'in karşısında ne varmış? Amerika mı? Hayır, Afrika.
Hayır.
Afrika'ya denk geldi sanırım canlar. Çok da emin değilim.
Hayır, Afrika değil orası. Amerika, Güney Amerika.
Amerikan aynen Güney Amerika'ya denk geldi. Yani bu şekilde farklı farklı şeyler yapabiliyoruz. Ayrıca farklı dünyalar da var. Dünyalar demeyin, farklı gezegenler de var. Mesela Plüton.
Ay canım Plüton.
Plüton'a bakıyoruz.
Ya biliyor musunuz bunu?
Yazık ne çekti bu?
Bunu önce bir gezegenlikten attılar, tamam mı? Niye biliyor musunuz? Kendi çevresini temizlemiyormuş. Çok pasaklıymış bu. Yörüngesini temizlemiyor diye atmışlar bunu.
Resmen şikayet edip yörüngesini <laughs> temizlemiyor diye atmışlar.
Aynen kirli bu gezegen demişler ya.
Bence de şu an kirli, baksana pasmas tutmuş. İnsan bir şöyle kendini temizler.
Ama sonrasında almışlar.
Yazık ağlamış, çok ağlamış.
Şu anki son durumu nedir bilmiyorum. Belki yine gezegenliklere atmış olabilirler.
Şu an karşı taraftan çıkacak sanırım. Buradan bir şey girdi canlar. Bunun adı ne tam bilmiyorum.
Bu ne timsah gibi, ne ağzı kıp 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 giriyor çıkıyor giriyor çıkıyor böyle.
Buradan girdi aynen Plüton'u devam ediyor. Yani buradan farklı gezegenler seçebiliyorsun. Farklı hatta olmayan makine dünyası falan diyor. Öyle farklı olmayan gezegenler falan da seçebiliyorsun.
Ya evet, bunlar gerçekçi gezegenler değil.
Aynen.
Oyun gezegenleri bunlar.
Ve oyunda gizli gezegenler varmış biliyor musun? Bir top attım. Top ne işe yarıyor?
Ne olacak ne olacak ne olacak ne olacak?
Patlamıyor mu? Patlayacak sanırım. Ya da patlamıyor. Peki bunu Aa, füze atabiliyorduk.
Öyle.
Bak füzeyi göstermedim. Canlar böyle mesela füze de atabiliyorsunuz. Böyle 5-6 tane füze gidebiliyor.
Oh.
Ve şu an bu güçlü bir gezegen olduğu için hiçbir şey yapmadı sanırım. Aynen hiçbir şey yapmadı.
Evet, hiçbir şey olmuyor.
Peki lazerler? Peki şu en güçlü lazer?
Hayır. Bunun koruma kalkanı çok yüksek.
Buna hiçbir şey olmuyor. Bence de dünyaya böyle bir şey yapmak lazım.
Aynen. Ama dünyayı içten kemiriyorlar.
Ve dediğim gibi <laughs>
Dıştan değil zarar, içten.
burada bak bilinmeyen sistem diye bir şey var. Gizemli gezegenler. Ben buradan bir tanesini çıkaramadım ama bak farklı farklı gezegenler çıkart.
Ay.
Mesela küp dünya.
Küp dünya.
Dünya küp olsaydı canlar, şöyle biraz uzaklaşmak istiyorum.
Uzaklaşmak istiyorum. Bir dakika, hayır, sıfırla şunu. Yanlışlıkla attım onu. Küp olsaydı dünya böyle olacaktı bak.
Ya işte önceden bilinmeyen, yani bilimin teknolojinin iyi olmadığı zamanlarda dünyanın kare olduğu düşünülüyor.
Zar dünya. Veya şu şekilde düz olduğunu söylüyorlar.
Aynen, dünyanın dümdüz olduğu düşünülüyordu.
Bak bu da düz dünya canlar. Böyle olduğunu düşünüyorlarmış.
Evet. Ama bunlar teoriydi ve asla gerçek değildi.
Kesinlikle dünyamız elips şeklinde. Şimdi bak burada küp dünyaya da aynı şekilde şeyler yapabiliyorsun. Mesela küp dünyada Çin nerede Çin?
<laughs> Küp dünyada zor.
Çin'i bulmak çok zor.
Bir dakika, önce bir Hindistan, şurası tamam.
Sanırım şurası değil mi?
Aynen o civarda.
Sanırım. Buraya füzeler canlar geldiğini düşünün mesela bak. Küp dünya.
Aa, çok uzaklaşmışız biz dünyadan.
Hop, Çin'e çok uzaktan atmışız. Şöyle bak yakından atalım. Şöyle yakından. Küp dünyada.
Öbür taraftan çıktınız mı? Küp dünyada çıkması da zor. Biliyor musun? Küp kalın böyle.
Şu çıkar.
<laughs>
Değil mi? Şu çıkar bence. Bak küp dünyanın farklı farklı yerlerinden çıktı.
Biz ne olduk? Türkiye ne oldu?
Türkiye burada sağlam. Türkiye'ye bir şey olmayacak canlar.
Türkiye'ye hiçbir şey olmaz diyormuşuz. Allah'ım esirgesin.
Kesinlikle. Allah esirgesin.
<laughs> Olmasın da inşallah.
Şimdi burada düz bir dünyaya çevirebiliyoruz. Mesela düz dünyaya bakalım aynı şekilde. Dediğin gibi eski zamanlarda böyle uzaya bir şeyler göndermeden önce dünyanın tamamen dümdüz olduğunu, hatta depremler olurken boğanın üstünde olduğunu, bu boğanın salladığını düşünüyorlarmış. Yani sallanıyor ya mesela deprem oldu, ha diyorlarmış boğa sinirlendi.
Evet yani aynen. Hatta böyle dümdüz giderseniz düşeceğinizi, yani uzay boşluğuna falan düşeceğinizi düşünüyorum.
Yani dünya böyle olsa düşerdi mesela. Şuradan başladın düşünsene bak, şuradan başladın gidiyorsun pıt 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 pıt. Gidiyorsun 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 gidiyorsun.
Evet.
Sonra buradan ne yapacaksın? Düşeceksin. Biz biraz tek dümdüz gidememişiz.
Aşağı düştük. Ya bu çok, yani çok önceki zamanlarda geçerliymiş.
Yani
Yani hiçbir şeyin bilinmediği, sadece teorilerin olduğu zamanlarda yani.
dünya dümdüz olsaydı zaten daha az insan yaşıyor. Bak 500 milyon. Daha fazla insan yaşayamıyor.
Aynen, düz bir dünyada kim yaşar ki?
Ve kardan adam dünya var.
Düşünsene rastgele uyku sersemi kalktın gidiyorsun çat diye uzay boşluğundasın.
Düşüyorsun. <laughs> Canlar burada kardan adam dünya var. Bu kardan adam dünyadan nasıl şey elde ediyorsun biliyor musun? Onu göstereceğim canlara bak. Şimdi canlar kardan adam sanırım bu muydu? Emin değilim. Bu mu? Bu.
Bu mu? O mu?
Bu.
Bu mu? Şu mu?
Şu mu sanırım? Şu. Bunu atıyorsun canlar. Bir hızlandıralım. Bu mu olduğuna emin olayım. Dövüşünden giriyor. Kardan adam ısınıyor, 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 ısınıyor. Girdi mi? Aynen. Isınacak.
Evet.
Isınacak, ısınacak, ısınacak. Patlamadan önce. Patladı mı? Isınacak, ısınacak. Bunu sıfırladığın zaman
Isınıyor. Aa!
pişti çünkü kardan adam. Kurabiye adama dönüşüyor.
Kurabiye adam oldu.
Böyle bir şekilde kurabiye adam gizemli gezegenini açabiliyorsunuz canlar.
Kurabiye adam gezegeni.
Bu da kurabiye adam gezegeni.
Yuppi.
Ama ben biraz kardan adama gidip ısıtmak ya da kurabiye adamı soğutalım.
Evet, donduralım, ne olacak?
Dondurduğumuz zaman da kardan adama döner mi bilmiyorum.
Ya ben kurabiyeleri buzluğa atıyorum yani, işte bir şey olmuyor.
İşte bir şey ama buna da bir şey olmayacak. Kurabiye adamın ağzı, gözü, hop.
<laughs> Hayır, hiçbir şey olmadı.
Kurabiye adam canlar. Ya bu da gizemli bir harita ya da gizemli bir dünya olarak düşünebilirsiniz.
Gördünüz.
Mesela farklı farklı göktaşları gönderdiğim zaman kurabiye adamdan hiçbir şey kalmayacak.
Evet, kollar gidecek, burun gidiyor.
Bak. Parçaladı gitti.
Hop çarpıyor.
Hop.
Yani yakın şekilde çarpmasını da görebiliyorsun. Mesela şuraya bir tane atalım. Yakın şekilde çarpmasını görmeye çalışalım.
Daha yakından görebiliyor muyuz ki?
Daha yakından görebiliyoruz. Bak. Bak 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 bak.
Hop. Evet.
Yani bu şekilde bir animasyon canlar. Kardan adama geri döneceğim. Bunu sıfırla dostum. Temizlensin. Kardan adama geri dönmek istiyorum. Kardan adama ne fırlatabiliriz biliyor musun? Ay fırlatabiliriz.
Ay fırlattın zaten.
Kardan adamın kafasına.
Hayır yani ay derken o ayı değil, konuşma mizacı olarak ay ne yapıyorsun falan derler ya öyle.
<laughs> Şimdi kardan adam kafasına bakacağım canlar. Ay çarpacak. Bakamadım, bakamadım.
Hop, bakamadık.
Biraz geri çık. Kardan adam kafasını aldı götürdü resmen.
Uçtu. Uçtu kuşum.
Mesela 5 tane ay gönderirsek.
5 tane.
5 tane birden ay giderse ne olacak kardan adama? Şuralara da gönder dostum.
Hayır ya. O gitti.
Biri farklı bir yere gitti. Biri aldı başını gitti. Biri hiç alakasız bir yere gitti.
Ay o beni bir salın ya dedi. Ben uzay boşluğunda gezmek istiyorum dedi.
Mesela ay geldiği zaman ay da parçalanıyor. Bak hiçbir şey kalmadı. İçi de komple kardan adamın karmış.
Tabii canım. Kar.
Şimdi farklı gizemli gezegenlerimiz de var canlar. Hayalet dünya mesela. Bak bu da hayalet dünya.
Yani görünmüyor. Şeffaf olduğu için öyle söylemişler demek ki.
Sanırım mesela attığım zaman ay içinden mi geçecek? Hayır, çarpıyor.
Evet, çarpıyor yani.
Ama sanırım tamir mi ediyor kendisine? Hayır, çarparak gidiyor.
Yo.
Değişen bir şey olmaz ama içini görebiliyoruz.
Ama evet güçlü. Bayağı güçlü.
Çok güzelmiş. Mesela şunlardan atsam bir sürü, daha sonra içinde ne kadar hareket ettiğine bakabiliyor muyum? Bakabiliyorum ama içinden gidemiyor canlar.
İçin gidemiyorlar. Çok güçlü.
Bence bunu ne atmamız lazım biliyor musun? Şu füzelerden fırlatmamız lazım bayağı bir.
Yıldırım.
Daha sonra bakacağım. Şu an füzeler geldi.
Ve
Hayır, gidemiyorlar. Bu da güçlü bir dünyaymış. Buna ay bayağı bir gitmişti.
aynen.
Ve canlar farklı farklı dünyalar da var. Mesela en son blok dünya ve kabak dünyayı göstermek istiyorum size. Bu da Minecraft dünyası.
<laughs> Minecraft dünyası eğlenceli burası. İstediğin her şey oluyor fazlası. <laughs>
Bu da Minecraft dünyası. Mesela Minecraft dünyasına ay çarptığı zaman ne oluyor?
Ne oluyor? Bence şeye atıyordur.
Sular falan var.
Aa, bu da parçalanıyor.
Ya şu an bayağı bir gitti ama içine kadar biliyor musun? İçinde, içinde de şey var.
Bu öbür taraftan çıkar.
Bir dakika.
Lavlar var.
İçinde de lav var, taşlar var. Bunu da yapmaları çok güzel olmuş.
Evet, bence de çok iyi yapmışlar.
Kızıl taş falan var canlar.
Kızıltaş.
Elmas bulabiliriz belki.
Aynen. <laughs>
<laughs> Ya bu şekilde bir de kabak taş var canlar. Kabak taş diyorum pardon. Kabak dünyası var. Bu da bir kabak dünyası.
Ey, yüzün yok mu senin?
Bunun yüzünü yapmamışlar. Oyun bu şekilde eğlenceliydi. Farklı farklı şeyler yapmamızı istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı ve yapmamızı istediğiniz şeyleri yoruma yazmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.